Merhaba arkadaşlar, bu sayfamızda da KPSS'de çıkmış mutlak değer sorumuz var. Bak, x gerçel sayısı için 2x kare küçüktür eksi x küpten, şöyle de mutlak değerli bir ifade vermiş, aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Şimdi bak, şu kısmı sana x'e fikir vermek için vermiş. Bunu aşağıya taşıyalım, acaba nasıl kullanırız? Bak yazdık şöyle, eksi x küp değil mi? Bu tarafta 2 tane x var, bu tarafta 3 tane değil mi? Ben şöyle bir açılım yapsam, bak 2x kare x çarpı x kare desem 3 tane ya, şu şekilde ayırdım. Daha sonra her iki tarafı x kareye bölecek olursam çat çat gitti. Eksi bunlar da gitti. X kaldı. Şu x kardeşten bu tarafa geç diyorum. İsterseniz önü artı olsun diye sen de bu tarafa geç dersem buradan x eksi 2'den küçüktür diyebilirsin. Ne diyelim abi? Değer verelim. Eksi 3 diyelim. Getir şuralara yerleştir. Bak eksi 3'leri x gördüğümüz her yere şu şekilde yerleştiriyorum. Şimdi bak mutlak değerin içerisinde ne kalıyor abi? Eksi 2 değil mi? Onu da şuraya yazayım. Eksi 2 kalıyor. Buraya baktığımızda şu 2 eksi artı yapıyor. 2 artı 3'e dönüyor. Oradan da ne çıkıyor? 5. Bak yazıyorum şöyle. 5. Burası da aynen yazdım şöyle. Bu arkadaşlar mutlak değer özelliğinden dolayı ne yapıyor? Dışarıya pozitif çıkıyor. Yani 2 artı 5. Şurası da böyle oldu. Buradan da 7 eksi 3 ne çıkıyor? Cevap 4. Bak cevap 4 çıktı ya. Şunun içerisine eksi 3'ü yerleştirince. Yapman gereken bu verdiğin değeri seçeneklere de ver. Ve bu 4 değerini bul. Tekrar ediyorum. Seçeneklere de bunu vereceksin. İşlemin sonucunu yani 4'ü bulacaksın. A şıkkına geçiyorum abi. 1 eksi şurada eksi 3 varmış. Bu şekilde yazdım. Buradan da 1 artı 3. Ana 4 çıktı değil mi zaten? O zaman cevabımız A'dır.